Şimdi oyunumun adı Tavşan Ekranda. Şöyle oynanıyor. Ben size tavşan ekranda dediğim zaman bütün tavşanlar ekrana gelecek. Anlaşıldı mı? Ama ben mesela tavşanlar elma topluyor dersem tavşanlar ne yapacak? Elma toplayacak. Tamam mı? Ya da tavşanlar tek ayak üstünde dans ediyor diyorsam tavşanlar tek ayak üstünde dans edecek. Anlaşıldı mı? Tavşan tek ayak üstünde zıplıyor. Tavşan ekranda. Tavşan kayboldu. Tavşan kayboldu. Tavşan kayboldu. Ayaz tavşanı görüyorum. Ayaz kayboldu tavşan. Tavşan ekranda. Tavşan kayboldu. Tavşan ekranda. Tavşan dans ediyor. 5. Tavşan kayboldu. Hira tavşan kayboldu. Tavşan kayboldu Hira. Tavşan ekranda. Tavşan kayboldu. Tavşan ekranda. Tavşan kendi etrafında 3 kere dönüyor. Böyle 3 kere dönüyor. Tavşan dans ediyor. Tavşan kayboldu. Tavşan ekranda. Tavşan kayboldu. Tavşan elma topluyor. Tavşan yemek kokusunu alıyor. Tavşan yemek yiyor. Tavşan ellerini yıkıyor. Tavşan kayboldu. Tavşan ekranda. Tavşan kayboldu. Oo, gitmiş benim tavşanlarım. Tavşanlarım gitmiş. Ben çok özledim onları. Tavşan ekrana gelsin. Bütün tavşanlar ekrana gelsin yeter. Evet. Teşekkür ediyorum. Çok da güzel oynadınız. Aferin size. Alkışlıyorum sizi. Minik tavşanlarımı alkışlıyorum.